Dans ve sporu birleştiren ikinci İ D A Dans Sporları Kupası bu yıl Karşıyaka'da düzenlendi. yediden yetmiş yediye beş yüz dansçının performans sergilediği organizasyon sanatseverlerin de büyük ilgisiyle karşılaştı. Dereceye girenlere madalyalar verildi. Başkan Akpınar, Atatürk'ün sözlerini rehber edinerek sanatı ve sporu yaşamın her alanıyla bütünleştirmeye devam edeceğiz dedi.
Karşıyaka Belediyesi İzmir Dans Atölyesi ve Türkiye Dans Sporları Federasyonu tarafından bu yıl ikinci kez organize edilen İ D A Dans Sporları Kupası Karşıyaka'da sanat şöleni yarattı. Mustafa Kemal Atatürk Spor Salonu'nda yapılan yarışmalarda yediden yetmiş yediye yaklaşık beş yüz dansçı piste çıktı. Yıldız, genç ve yetişkin kategorilerinde Latin danslarındaki yeteneklerini sergileyen dansçılar farklı illerden gelerek salonu dolduran binlerce sanatsevere de unutulmaz bir gece yaşattı. Sporu ve dansı bir bütün haline getiren yarışmacılar Türkiye'de ilk kez canlı müzik eşliğinde performanslarını sergiledi. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, İ D A Kulüp Başkanı Gürkan Dönmez, T D S F Yönetim Kurulu üyesi Ali Çakır da geceye katıldı. Gün boyu süren yarışların sonucu gala bölümünde açıklandı. Başkan Akpınar, insana dokunuyoruz dedi, gerisini şöyle getirdi.
Sanata, spora destek veriyoruz. Çünkü belediyecilik sadece fiziki yatırımların yapıldığı yer değildir. İnsana dokunmazsanız onların hiçbir anlamı olmaz. Karşıyaka Belediyesi olarak Ulu Önderimizin söylemiş olduğu tüm sözlerin rehberiyle yaptığımız yerel yöneticiliği sizlerle paylaşıyoruz. Biz hepimiz bu ülkede halk oyunlarına halt oyunları diyenleri görmek istemiyoruz. Biz danslarımızla, türkülerimizle hep beraber kol kola Anadolu geleneğinin her ezgisini ve her dansını yaşamak ve görmek istiyoruz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk aynen şu ifadeyi kullanıyor. Sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından bir tanesi kopmuş demektir. Onun için çaba sarf ediyoruz. Onun için diyoruz ki yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.
Dereceye girenlere madalyalarını Başkan Akpınar verirken milli takımlara gidecek olan dansçılar da bu organizasyonda belirlendi. Yarışmada Karşıyaka Belediyesi'nin dansçıları da yer aldı.